Azar Oral, Serhat Aydın, Diyarbakır Güvercin, Efe Eşsiz, Kuşçu Sami. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım yeterlidir. Geçelim. Sabah sabah canım sıkıldı. Kalktım geldim yabanileri yemliyor. Uyku basmadı, bugün tatil. O nereden çıktı? Hadi çak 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 çak. Kedi saldırdı ha, eşek sıpası. Bak burada arabanın altında. Baba baba yine av pozisyonu aldı. Benden daha iyi avcı o kedi. Bak bak bak. Dur bakalım ne yapmış. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen burada bir tane çakmaklı gördüm. Bakın. Yanında da bir tane mümlas. İki tane kaçak var şu an burada. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Dayım da burada. Yem de bol. Kaçak da bol. Polis de yok. Gelsin kaçaklar. Hadi başlayalım. Nereye gitti o? Çakmaklıyı bir göreyim. Çakmaklı nerede? Nereye gitti o ya? Abi hepsi birbirine benziyor. Allah. Allah Allah. Harbiden kayboldu ha. Nerede lan?
Bu burada da. Aa, o kalktı oraya gitti. O kalktı ama çakmaklı nerede? Çakmaklı nereye gitti ya? Bir tane paçalı vardı. Paçalı paçalı. Yo beyaz değil ya. Paçalı vardı burada bir tane ya. Ben şimdi gördüm onu, videoya aldım ya. Yemi alana kadar kuş aralarında kaybetti. Allah Allah. Bak şurada bir tane Arap var. Gitmedi o burada, o çakmaklı da. Allah'ım yarabbim, gören var mı aranızda ya? Yoruma yazsın arkadaşlar. Bakayım. Şu mu? Yok. Bir dakika bekleyin, şunu bir bulayım. Arkadaşlar buldum bak burada. Aha burada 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 bak gelin. Bakın gördünüz mü? Çakmak. Nereye gitti yine? Aha. Abi millet beni mi bekliyor ya? Ben anlamadım ki ya. Ne güzel yakalayacaktım. Bak yine kaybettirdi bana. Aha buradaymış. Şurada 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 şurada. Güzel bir çakmak. Abla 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 bir dur. Abla bir dur. Abla bir dur. Abla işi bozdu ya. Nereye gitti o? Ha buradaymış. Daha yeni tüye girmiş. Onu yakalamam lazım. Aa gitme lan gitme lan gitme lan. Tamam tamam tamam. Ha, ha, ha. Gördüm onu. Hadi başlayalım. Nereye gitti? Şimdi buraya gitti ya. Aynı şey gibidir ha bu kuş. Hala o kuş aynı şey gibi ya. Bir gözüküyor bir kayboluyor. Bir gözüküyor bir kayboluyor. Allah Allah. Ne güzel de dibime gelmişti. Atmasa elimdeydi. Yemi atmasa bendeydi kuş. Şimdi buraya indi ya. Yine göremiyorum onu ya. Yine gözümden kaçırdı. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ama belli ki kuş bizim olacak.
Yeter ki onu göreyim arkadaşlar. Yeter ki onu göreyim. Şu tarafa mı geçti acaba? Bakayım. Yok abi. Kuş aynı yamyam gibi. Bir dakika onu tekrardan bulayım. Arkadaşlar geri geldi. Ha şurada. Gitti dedim de. Şöyle atayım ki o gelsin. Çok ürkek ya. Çok ürkek. Ne güzel geliyordu ya. Yemi verdi ya. Korkuttular onu. Karnı biraz doydu. Yakalayacaktım ha. Arkadaşlar tam videoya başlayacaktım ki banyo yaptıracaktık kuşlara. Herkül aşağıya düştü. Gözükecek mi? İnşallah başına bir şey gelmedi. Şu an baya bir korkuyorum. Nasıl düştü, ne oldu hiçbir fikrim de yok. Bakın. Nerede? Şuraya düştü. Ben onu en son gördüm. Nerede? Aha bak orada bak, gördünüz mü? Bakın. Aha. Herkül orada. Emir koş, Emir koş. Emir koş, İnşallah bir şey olmamıştır. Emir çabuk. Araya nereye düşmüş görüyor musunuz? Emir bakalım bir gelsin. Ben nereye çıkmışım Allah aşkına? Ağacın tepesindeyim ha. Herkül bizi yine duruma düşürüyorsun Herkül. Nasıl çakıldı oraya, ne oldu hiçbir fikrim de yok ha. Nereye düşmüş görüyor musunuz? Yani farkına varmasam anlık gidecek. Emir nerede? Emir nerede kaldı? Emir geldin mi? Koş oğlum koş. İnşallah bir şey olmamıştır ona ya. Herkül'e bir şey olursa çok üzülürüm ya.
Tuttum.
Tuttun mu?
Tutamam amca burada.
He?
Çok zor kaçar. Ben sonra gider.
Emir bir git, onu yakalaman lazım Emir. Bir yere gitmez, onu o arada yakalarsın.
Tamam bir saniye.
İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Kalkacak ha.
Hadi Emir. Bir şey olmaz, kalkarsa kalksın. En azından bir şey olmadığını fark ederiz. Emir o arada onu kovalıyordu. Yakalayamadın mı?
Yakalayamadım.
Aa bak oraya gitti.
Çıktı.
Tamam çıkmadı çıkmadı. Nereye çıkmış?
Orada yakalayamam ki.
Abi en azından onu oradan çıkar. Oradan çıkamaz.
Abi bana ne?
Çıkar çıkar çıkar. Araya girdiler, kayboldular. Aha. İnşallah bir şey olmamıştır ya. Arkadaşlar Emir onu tuttu getiriyor. Getir getir. Getir çabuk. Şunların keyfine bak Allah aşkına. Çifte kumru kesildiler başımıza ya. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Şuraya bak. Baba baba. Ben nereye gitsem peşimden geliyor. <laughs> La var ya sizi yerim ha. Arkadaşlar Emir geldi. Bir şey olmuş mu? Getir bakalım.
Yok yok.
Getir getir.
Son anda gidiyordum. Şöyle gidecekti. Demirin üzerine attı.
Bakayım kanadına madına bakayım, bir şey yok değil mi?
Yok yok uçuyordu.
İyi çok şükür çok şükür.
Yok uçuyordu.
Nasıl düştü oraya ben anlamadım ki. Ne güzel postayla uçuyordu.
Tüm orada. Orada dedim. En azından oradaysa koşar diye tutar. Koşmaya çalıştım oraya geçti. Oradan kalktı yola geçti. Yoldan orada bir tane demire indi.
Allah Allah.
Duvarın kenarındaydı bir demir. Sonra bekledim biraz. Sonra hemen bir koştum kalkamadı bile.
İyi en azından getirdin sapasağlam.
Kalkıyordu tut. Geç babuş geri geç.
Demek ki pis çakıldı ha. Bakayım oğlum. İyi çok şükür çok şükür.
Sağlam alayım.
Ne oldu Duman? Ne oldu? Sana da bir şey oldu mu? Sana da bir şey oldu mu lan? Sana da bir şey oldu mu? Eşek herif.